Şimdi izleyeceğimiz yol çok açık. E, Tüm üyelerle beraber sahaya ineceğiz. Yani bugün de verdiğimiz aslında mesaj o. Biz bugün bugün itibariyle startı veriyoruz. Bundan sonra üyelerimize gideceğiz. Üyelerimizle beraber onların fikirlerini alarak ortak bir harman yapacağız. Ondan sonra da çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Yani burada genişletilmiş bir şekilde, yani üyelerimizi işin içine katarak, bunu özellikle söylüyorum, yani üyelerimizi çok ciddi anlamda bir çalışma gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki hafta itibariyle, ya daha doğrusu bu hafta sonuna doğru bütün ilçelere çıkıp üyelerle genişletilmiş toplantılar düzenleyeceğiz. Ondan sonrasında onların fikirlerine göre yol haritamızı çizeceğiz açıkçası. Biraz önce de soru gelir diye ben aslında o konuyu değinmemiştim. Nasıl olsa soru gelecek diye başkanım da biraz önce değindi. Bizim geçen haftaki toplantımızda yirmi kişi oy kullandık biz. Seçim aramızda yirmi kişi arasında yapıldı. Ee, yani bu bizim kazananımız da yoktu orada. Yani bir ufak bir yarış yaptık açıkçası. Kendi aramızda zaten üç yıldır bu yönetim kuruluyla beraber devam ediyoruz biz kendi arkadaşlarımızla beraber. Şimdi de aynı doğrultuda çalışacağız. Hatta şimdi buradan sonra çıktığımızda e, Fevzi Başkanım'la bir ağacı kahvesini içmeye gideceğiz. Yani kendi aramızda hiç birlik bütünlük arasında hiçbir zedelenme olmadan, yani biz ufak bir yarış yaptık. Yani bunun çok büyütülecek bir durumu yok. Fevzi Başkan yedi yıllık görevini sonlandırdı bir başka adaylıkla alakalı. Ondan sonrasında da bu görevi biz devam ettireceğiz. Bunu özellikle basa basa söyleyeyim, altını basa basa, yirmi kişi arasında ufak bir seçim yaptık sadece. dörtte başladı toplantımız, beşte kaldığı yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Teşekkürler.